Şimdi Mostar'a doğru yuvarlanıyoruz. Yol çekeriz. Yol güzel yol. ETS turu. Hadi Allah'a emanet. Gençler şimdi tam böyle Saraybosna'dan Mostar'a doğru gidiyorduk. Burası Koniçe'ydi galiba ya, Euro Truck'tan hatırladığım kadarıyla. Koniçe bura. Koniçe diye bir yerdeyiz şu an. Böyle bir köprü gördük. Bir de bayağı akan bir su var. Dedim ki burada durup çekmem lazım. Köprünün olduğu yerde oturduk. Çay kahve söyledik. Bosna kahve. Aybike gitti. <laughs> Bosna'da Turkish Coffee istedi. Kadın da dedi ki Bosna Coffee. Ama tadımına göre Turkish Coffee'den bir farkı yok diyor. Bilemem artık. Böyle ufak bir <laughs> sıkıntımız oldu diyeyim. Mostar yolundaydık biz. Saraybosna'dan Mostar'a gidiyorduk. 4 gün önce sel olmuş. Bayağı hani bir köy yol falan şeyde kalmış. Altında kalmış. Suyun altında kalmış. Bayağı bir ölü falan varmış. Neyse. Şimdi Saraybosna'dan Mostar'a giderken bize Saraybosna'da söylemişlerdi ama yani yol kapalı diye. Biz bir deneyelim dedik. Yol gerçekten kapalı. Polis duruyor. Ama ne zaman açılacak belli değil. Bugün açılacak. Yani bir yol verecekler. Çalışma var şu an ama ne zaman açılacak belli değil. Deli gibi sıra var. Bir tane ilerisinde alternatif bir dağ yolu bulduk. Kimse gitmiyor oradan. Sordum hani buraya gidiyor mu Mostar'a, gidiyor ama yol birazcık sıkıntılı ve çok işte virajlı, işte uzun sürüyor falan dediler. Tamam dedik. Şimdi o yola girdik ve o yolda şu an böyle bir <laughs> anıt bulduk. Ve buranın manzarası şöyle. Bilmiyorum size nasıl gözüküyor ama harika bir yer şu an. Yani aşağıda göl var. Şurada köy var. Dağlar etraf zaten. Çok güzelmiş ya. Güzel yere denk geldik yine. Bu büyük ihtimal bu Yunanistan'da da var. Belki burada da vardır. Bu otobanda ölen kişilere böyle şey yapıyorlar. İsimlerini falan yazıyorlar. 2005'te. Mesela yapılmış. Yunanistan'da var da belki burada da vardır olay, bilmiyorum.
Çünkü yol üstünde çok var böyle anıt. Sağda solda virajlarda özellikle çok var. Büyük ihtimal ondandır yani. Öyle baksanıza manzara. Cayır cayır. Oradan araba geliyor. Hani bayağı dağ yolundayız şu an yani. Arabalar geliyor, arabalar gidiyor. İnşallah bir yere çıkıyordur ya. Bakacağız.
Evet.
Arkadaşlar, az önce anlattığım bizim alternatif bulmuş olduğumuz yol yokmuş. <laughs> Geri döndük oradan. Gittik, geri geldik. Bu sefer de o beklediğimiz uzun sıra bitmiş. Bize bekleyin dedi. 2 saata dedi. 2 saat bekleyeceksiniz dedi. Geçtik, bekledi. Tam böyle koltuğu moltuğu yatırdım. Dedim 2 saat buradayız belli. Sonra arkaya buranın yerlisi geldi bir tane. Mostar'ın yerlisi galiba. Ya indiler arabadan. Polisle konuştular işte, Boşnakça bir şeyler falan. Sonra baktım bizim arabaya bakmaya başladılar. Ben şöyle bir dikeldim. Önümüzdeki araba bu arada. <laughs> Çeksene önümüzdeki araba.
Bakıyorlar.
Önümüzdeki araba. Sonra polis işte bir şeyler dedi onlara. Onlar bizim arabaya baktı. Polis bizim arabaya baktı. Sonra bizim polis bizim plakayı defterine yazdı.
Bu adamlar illa geçeceğim dediler. Benim anladığım kadarıyla.
O adamlar geçmek istiyordu yani bir şeyler konuştular, girdiler.
Zamanları yokmuş gibi davrandılar.
Sonra tam geri dönerken polis geri çağırdı bunları. Gelin gelin dedi. Bir şeyler daha konuştular.
Arkanızdakileri de alacaksınız gibi şey yaptı sanki.
Sonra adam geldi, bu arabadaki adam. Bizi save us, follow me dedi falan işte. Bizi takip edin dedi. Sonra polis geldi, bizim lastiği gösterdi, toprağı gösterdi. Toprak yol falan dedi herhalde. Boşnakça konuştu, bilmiyorum. Hani dikkatli gidin gider gibi bir şey oldu. Bunları takip edin dedi. Okey dedik biz de. Sonra geçtik. Bildiğin ama bir anda kendimi Sovyet oyununda <laughs> kaçakçılık yapar gibi. Şu anda da yol böyle toprak bir yol. Yani Mostar'a gidebileceğimiz tek yol burası. Gidebilen tek yol burası aslında. Çünkü asıl ana yol selden dolayı kapalı.
Baya orada yolla beraber şey, hani köy falan da suyun altında.
Burası da yol değil zaten.
Orası kapalı o yüzden. Yani Mostar'a gidebilen tek yol burası. Burası da zaten dağdan gidiyorsun ve toprak bir yol. Böyle taşlar hoplaya zıplaya gidiyoruz işte. İnşallah lastiği bırakmadan çıkacağız diye umut ediyorum. Öyle şu anlık gelişmeler bu yönde. Bir Mostar'a varamadık. İyi ki erken çıkmışız Saraybosna'dan. Saraybosna'dan çıktığımızda saat 1.30'tu. Şu an 5.30. Siz düşünün artık kaç saattir bunun için uğraşıyoruz. Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an o yolda devam ederken karşımızda bir motor düşmüş. Sanırım Afrika Twin. Önümüzdeki araç motorcuya yardım etmek için indi. Oğuzhan da gitti şimdi yardıma. Görünmüyor buradan ama galiba motor çalışmıyor. Adam su götürdü şu an. Oğuzhan da motorun bir ucundan tutuyor. Ama sanırım motor çalışmıyor hala. Çocuk kaskı taktı, bindi galiba. Oğuzhan geliyor. İşte kahraman. Yaptın mı kahramanlığını?
<laughs> Yaptım. Adam şey, yaşlı adam.
Ve yola Hı hı. Motorcu mu?
Hı hı. Şurada kaydım diyor. Devrildim diyor şurada.
Hı hı.
Üstüne devrilmiş adam zaten, bacağı falan da şey.
Ciddi misin? Ve bayağı ağır motor.
Are you okay dedik, okay dedi. Sonra şeyi sordu, bu yol daha böyle uzun mu dedi. Adamlar da very long dedi, yani bayağı uzun dedi. Ama ya yardımcı oldular, su falan götürdüler adama.
Hı hı, gördüm evet.
Motor çok ağır.
Afrika tipi miydi göremedim ben tam.
Ha? Şey işte, cross motoru da. Aşkım.
Efendim?
Ne oldu? Benzin mi bastı?
Benzin değil de.
Ne oldu?
Şurada sanki lastik basıncı ışığı yandı gibi.
Kemerine takmamışsın. Of, asfalt yol Allah'ım. Aşkım. Şükürler olsun. Kafam titriyor hala. Her yerim titriyor.
Oğlum oha, o adam daha yeni girmiş ya. Toprak yola. <laughs> Haberi yok.
Evet. Adam ha kim bilir kaç defa düşecek daha.
Şey dedi, binmeme yardımcı olursanız ben giderim dedi. Binmesine yardımcı olmuş.
Keşke dönseydi adam oradan.
Böyle bir anımız daha oldu.
<laughs> Yalnız bir yolda neler neler yaşadık ya. Şaka maka.
Agalar şimdi o tarih kitaplarında gördüğüm, sosyal bilgiler kitaplarında gördüğüm Mostar Köprüsü'nden geçiyorum. <laughs> Dikkat et. Bak o taşların şeyine basarsan hem kaymazsın hem de daha rahat yürürsün. Ve Mostar Köprüsü'ndeyiz. Şeye geldik. Bir restorana. İnşallah ışık parlamıyordur. Ben bir tane Begova çorba içeceğim. Çorba şöyle yazılıyor burada. Sorba. Bir de cevapi yiyeceğim. Buranın iki meşhur şeyi diye biliyorum. Çorba 7 mark. Cevapi 14 mark.
Aşkım bunda hepsi var.
Ne hepsi var?
Şu. Bir sürü bak gurme şeyleri bunlar. Gurme tabaklar.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Karışık yani bu.
Bak. Ulusal tabak var bak. O en baştaki. Yaprak.
National Plate.
Tamam normal yaprak dolması, ayrı dolma, boşnak kurabiyesi.
Hepsi var yani.
Izgara kebabı.
Tamam.
Sonra güveç, haşlanmış patates, pilav, ekşi krema.
Ondan söyleyek. Tamam.
Sonra diğeri neymiş? Vejetaryen yemeği ikincisi, onu geç. Üçüncüsü de ulusal küçük de
Sadrav diyor. Buraya özgü.
sadra, dolma, boş kurabiye, yaprak. O da yine karışık.
En üsttekini alalım o zaman.
Şey ne? Senin dediğin içinden geçen var mı hiç?
Ama şey yok. O kadar markamız yok şu an.
Senin dediğin ne kadardı?
Benim dediğim 14 bu.
14.
7'de çorba. Kaç yapıyor? Şu 16, 17, 18, 19, 21 yapıyor benimki.
50 marklık bir şey yiyebiliriz. Ama bunu söyle bak, bunu da yiyebiliriz ama bir şey içemeyiz bunu. <laughs> 55 mark.
Çok fazla demek ki. Yani 55 olduğuna göre çok büyük bir porsiyon.
Evet.
Bak bu da var.
Hepsinden bayağı getiriyor büyük ihtimal.
Aynen.
Yani ya marka harcamayacağız, euro vereceğiz.
Yok yok. Yiyebileceğimiz bir şey olsun. Ama gerçi yani 55 55 20 ile çarp.
Çok para.
100 200 TL.
Nasıl 200 TL oğlum?
Aşkım 55 2 ile çarp. 110. 110.
Ulan sen ben geçen 7 mark verdim, 140 TL dedin.
Pardon. Tamam, ne kadar biliyor musun?
Çok pahalı.
110 yanına 0 ekle. 1100.
1100 TL.
Evet.
Aslında bir şey değil de. Ya bu tabağa verilir. Karışık çünkü 1100 TL. Ama bu kadar markımız yok bizim. Euro da vermek istemiyorum.
Bak ulusal yemekler dedi. Hani dedin sen ne kadar euromuz var? Euro da geçerli.
En düşük 50 euromuz var. Bak 1 euro 1.93 diyor.
Tamam yani bu 25 euro. Öyle düşün.
Öyle mi oluyor?
Evet.
İnşallah euroyu bozup bize mark vermez. Euroyu bozup mark verecek para üstü.
Tamam.
Ne yapacağız o kadar marka?
Dönüşte kullanmayacak mıyız?
He?
Dönüşte kullanmayacak mıyız?
Karadağ'da mark geçmiyor. Bir tek Bosna'da geçiyor mark.
Dönüşte. Tamam. Dönüşte her türlü buradayız bir gün.
Bir akşam buradayız. Biz şunu alacağız. Az önce Begova çorbasından vazgeçtim artık.
Deneyimleyelim yani. Denemiş olalım. Diğeri düz. Düz köfte. Tamam bir tane de çorba al o zaman.
Yok bu manyak nasıl yiyeyim bunlarla beraber?
Tamam aynen.
Yarın bakarım çorbaya. Şunu pakete alacağız. Paket şey tabağa karışık işte.
Bye.
Hello. One national plata. Yes. Drink ayran yogurt. No. Coke. Cola. Okay.
Okay.
Sen ne içeceksin?
Cola Zero.
O normal kola. Sonra bakacağım.
Şuna bakabiliriz sonrasında.
Hı?
Şuna bakabiliriz sonrasında.
Peki. Pankek. O pankek ama kahvaltılık pankek.
Da ben bunu ev...
Çok yani.
Pankek değil şey onu demiyorum.
Tadına mı bakabiliriz?
Hayır. Muza sarılı krep. Onun dışında.
Tamam, bak adına neymiş?
Bakmama gerek yok onu demiyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Neyse, verdik siparişi, gelince yorumlarız.
Ha drink şey yok.
Gençler, az önce söylediğimiz o karışık. Neydi bu?
Buraya özgü olan şeyler işte.
Aynen. Ulusal tabak, ulusal tabak bu.
Şöyle bir şey ya. Ulusal tabak ha. Şurada köfteler var, burada soslar var, burada bir şeyler var. Böyle bir tabak geldi. Gömeceğiz şimdi. Gömerken çekeyim mi? Çekeyim bari. Ya da hepsini tek tek deniyorken çekeyim, yorumlayayım bir dakika. Yok, ağzımdaki şey gitsin diye şey. Agalar.
Pilav ağır. Bizimki böyle değil.
Pilav ağır işte tereyağdan dolayı. Pilavı tereyağıyla yapmışlar, o yüzden biraz ağır.
Bizim tereyağlar böyle ağır değil ama.
Genel olarak bir ağırlar ama yemekler, evet. Köfte de ağır geldi çünkü bana. Dolma yedik, köfte yedik, kebap bir şeyler. Yani genel olarak kaç puan veriyorsun?
Ben böyle yemekler seviyorum.
10 üzerinden.
8 veya 7 diyebilirim.
8 veya 7 diyebilirsin.
Şöyle normalde 8 verirdim. Patateslerinden bazıları pişmemiş. Sırf ondan dolayı bir puan kırıyorum.
Patatesler pişmemişti, evet. Evet. Patatesler hiç pişmemiş. Çoğu şey tuzsuzdu.
Hiç değil. Oha, ne bu o kadar.
Hiç pişmemiş. Bir tane gördüm yumuşak, yedim onda.
Ben de hepsi yumuşaktı.
Ulan.
Yumuş yumuş yedim.
Bana denk geldi demek.
Bir tane vardı minik.
Neyse. Genel olarak ben de bak ama köfte çok lezzetliydi. Bak sosla mosla.
Şunu da boş tadına bakacağım.
Ben de 7 veriyorum ya. Güzeldi yani. Cevapi yiyin, cevapi. Cevapi çok güzel. Sadece cevapi yiyebilirsin.
Ben
Soğan dolması tırt. Tavsiye etmem.
genel olarak dolmalarına bayıldım.
İçli köfte tırt. Ama diğer dolma güzel, evet. Yaprak sorma. Yaprak dolma. Bizimkinden farklı yani. Bir de bura böyle Osmanlı şeyini kaybetmemiş ya. Güzel yani. Şimdi bir de çay söyleyeceğim varsa.
Yani bunu küçük mideli 4 kişi doyar.
Mostar'da böyle yemek.